Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adobe Dream Weaver CS5 test yapmayı öğreneceğiz. Ben size Adobe Dream Weaver CS5'te site yapmayı öğreteceğim. Bu programımızın adı Dreamweaver, Adobe'un bir programıdır. İnternette mevcut, indirebilirsiniz. Türkçesi mevcut internette. Öncelikle başlangıçta yeni oluşturulan HTML diyerek bir sayfa açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Benim gibi rahat çalışabilmek istiyorsanız buradan klasik yaparak çok daha rahat çalışabilirsiniz. Benimle aynı görüntüyü elde etmek için beni takip edeceksiniz eğer. Buradan tasarım bölümü sizin çalışma yapacağınız alan oluyor. Kod bölümünde kod yazacağınız bölüm oluyor. Şöyle bir ilk kodla başlayalım arkadaşlar. Arka planımız gördüğünüz gibi beyaz, şu an hiçbir şey yok. BG color diyoruz. Zaten geliyor hazır kodlar. Evet, siyah yaptım arka planını. Neden siyah yaptım? Çünkü butonlarımı vesaire tasarımı ben siyah arka plan üzerinden gideceğim. Siz dilediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu tasarımda ben table yöntemiyle ilerleyeceğim. Ortak bölümünden tablo ekleyeceğiz arkadaşlar. Tabloya da satırları şöyle olsun. Sütunları 3 bölümden oluşsun sayfamız. 3 farklı butonumuz olacak çünkü. Tablo borderları. Bu alanımızı ortaya getirmek istiyorum ben. O yüzden burada gördüğünüz gibi tablo width 200 falan diyor. Bunun yanına boşluk atın. Align diye bir komut gelmesi gerekiyor. Ondan sonra center seçiyoruz. Ve şu an tasarımın bölümüne geldiğimde bu bölümün ortada olduğunu görüyoruz. Butonlarımı koyacağım bölümün. Ve şimdi Fireworks programına geçiyorum. Fireworks programına geçiyorum arkadaşlar. Fireworks programında yeni bir şey açalım. Sayfa açalım. Bu sayfamızın boyutu 200 olsun. Şöyle bakayım nasıl oldu. 200'e 200. Tuval boyutunu değiştirelim. Yüksekliği bundan biraz daha az olmasını istiyorum. 75. Hatta biraz daha küçülteyim de 75 50 yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tuval boyutum bu benim. Tuval Boyutu isterseniz kareleri kullanarak da yapabilirsiniz. Ama şu anda ben bir ilk olarak bir ana sayfa butonu yapacağım. Ana sayfa butonunu yapmak için de buraya metin ekliyorum arkadaşlar. Metnimin rengini de tabii ki de belirgin olması için şu renklerde bir şey yapacağım. Gri tonunda. Ana sayfa yazdık arkadaşlar ana sayfayı. Ana sayfayı yazdıktan sonra bu benim birinci butonum, ana sayfa butonum olacak. Bir de bunu bir efekt vermek istiyorum arkadaşlar. Bu olayı da biz nasıl diyeyim ben size? Buraya çalışmam diye bir dosya açayım. Bunun içine giriyoruz arkadaşlar. Yeni deyip klasör oluşturalım. Images. Images resimler anlamına geliyor. Bunu şimdi bu bölümdeki images dosyama kaydedeceğim. Dosya farklı kaydet yapalım. Masa üstüne seçiyorum. Çalışmam adlı klasörün içine girip images adlı dosyaya giriyorum. Ana sayfanın birinci olsun. PNG olmasına dikkat edelim. Çünkü daha canlı durmasını sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar yazı rengimi siyah yapacağım. Siyah yaptım yazı rengimi. Hemen tuval rengimi de yazımın rengini, yani bunun bir zıttını yapıyorum. Yine tekrardan dosya farklı kaydet diyorum. A2 yaptım bunu da arkadaşlar. A2 yaptıktan sonra da bunu kaydet diyorum. Şimdi bunları ben daha sonra ekleyeceğim. Ama ilk bir butonumuzu eklemeyi göstereceğim. Efektif bir buton olmasını istediğimizi söylemiştik. Rollover görüntüsü ekleyeceğim arkadaşlar. Görüntü adı imaj 1 olsun. Orijinal görüntüsü, yani ana görüntüsünün olmasını istiyor. Buradan hemen dosyamı buluyorum. Çalışmam, images A oluyor bu. Ben de böyle bir şey oluyor. Sizde bu çıkmayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü benim daha önce bitirilen çalışmalarımdan kaynaklanıyor bu. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana sayfa butonum buraya geldi şu anda. Ana sayfa butonum bu. Arkadaşlar bunun şu anda nasıl çalıştığını merak ediyor olabilirsiniz. Ama nasıl çalıştığını denetlemek için az önce gösterdiğim canlı görünüm butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar renk değiştiriyor. Şu anda renk değiştiriyor. Buna da bir link vermek için tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bağ diyor. Buradan da link vereceğiz ilerleyen videolarımızda. Şimdi bunu bir kaydedelim. İlk aşamamızda dosya farklı kaydet diyorum arkadaşlar.
Çalışmalarım images'in içine değil, bakın sadece çalışmalarım dosyamın içine, ana sayfaya home diyorum, ev adlı HTML olarak kaydedilmesini isteyeceğim arkadaşlar. Burada kullandığım diğer bir program ise Fireworks, Adobe'un diğer bir programı. Siz de bunu indirip kullanabilirsiniz. İkisini benimle devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir serimde butonlarımızın değerlerini tamamlayacağız. Ve daha değişik şeyler yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.